devlet ayrı hükümet ayrı meselesine insanların alerjik bir yaklaşım sergilediğini kabul ediyorum. Bu da şundan kaynaklanıyor. Hükümetin aslında kendi siyasi gündemini bir şekilde pekiştirmek için milli güvenlik gibi devlet çıkarı gibi kavramları kullanması eğilimi var. Dolayısıyla Hükümetin, aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ısrarla ve ısrarla kendisini AKP eşittir dev, devlet denklemine sıkıştırma gayretini görüyoruz. Yani bugün ben mesela Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine saldıran polisleri devlet memuru olarak görmüyorum. Onları partizanca motivasyonlarla hareket eden parti polisi olarak görüyorum. Ben bugün son 5 senedir kamu personeli olarak göreve başlayan insanların Türkiye Cumhuriyeti kanunlarından ziyade mülakat komitelerinin kişisel, subjektif veya partizanca güdüleriyle kamu personeli yapıldığını düşünüyorum. Bu yüzden bu hükümet gittiği zaman maaşlarına gidip AK Parti'den almaları gerektiği kanaatindeyim. Fakat bunun aksine Adalet ve Kalkınma Partisi kendi kaderinin Devletin kaderiyle birleştiğini, AK Parti'nin geleceğinin devletin bekasıyla aslında paralel gittiğini iddia ediyor. Dolayısıyla devlet ile AK Parti aynı argümanı, aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bizim inanmamızı istediği bir argüman. Sadece AK Parti'ye karşı olmak değil, aynı zamanda devlet kavramına da karşı olmayı. Dolayısıyla devlet kavramının oluşturduğu merkezin ötesinde marjinal bir noktada konumlanmayı gerektiriyor bu. AK Parti de merkeze karşı marjinal ikilemeyi içerisinde oyun oynamak istiyor. Çünkü kendisinin devlet olduğuna inanıyor. O yüzden AK Parti eşittir devlet meselesi böyle çok yüzeysel bir şekilde geçilecek bir mesele, mesele değil. Bence de devletin, modern anlamda devletin şu anda içinde bulunduğumuz Türkiye Cumhuriyeti devletiyle pek bir alakası yok. Yani AK Parti eşittir devlet kavramı denklemine, bu, bu denkleme inanabilmemiz için ortada bir devletin olması gerekiyor. Fakat böyle bir devlet maalesef yok.